Barış gelsene yanıma istiyorsun. Hadi. Sen de balon.
Çok iyi aparat.
<laughs> Evet.
Anne ne yapıyorsun?
Ay ne kadar baloncuk var. Andria.
Balon.
<laughs> Balon balonlara tutun tutun.
Barış.
Barış'cığım sen de koş.
Barış.
Barış sen de koş.
Barış uyuyor.
<laughs>
Sen de tutsana. Hemen yavaş tutma.
Sen de tut. Bakın ne kadar balon var. Oo, çok güzeller.
Barış, Deniz burada daha balon.
Deniz. Bak.
Daha fazlası burada, burada. Gelin, gelin, gelin.
Barış hadi. Çabuk ol.
Barış, Barış sen de yap.
Aa, Deniz, Barış, bir aklıma bir şey geldi. Gelin. Gelin, gelin. Söyleyeyim. Elimi tut. Sen de tut. Bir, bir, çok balon yakalarsan.
Ne fısıldıyorsunuz orada?
Hadi. Topla topla yoksa. Barış sen başarabilirsin. Deniz yansın.
Yardım gel pompa gel.
Barış sen de kazan.
Bırak gitsin bırak.
Andrea'cığım burada fazlası var. Gel, gel.
Hayır anne anne karışma. Biz ay, kimse daha balon alırsa kazanır ve öbürü yanır. Ödül almaz.
Evet.
Ya balonlar bizi yakalamıyor. Ha?
Bitti. Bence köpüğü bitti. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Andria ile Barış'la Deniz ne kadar güzel balonlarla oynadılar. Şimdi köpüğü bitti ya.
Hepimiz kazandık. Evet.
Evet arkadaşlar uçuğu beraber oynuyorlar.
Hepimiz. Deniz bu arada senin yüzün niye sarı olmuş? Senin yüzün niye sarı olmuş? Ne? Ne? Senin yüzün niye sarı olmuş? Ne?
Aa, köpük geldi. <laughs>
Başka bir şey oynayalım mı? Deniz sana diyorum.
Andria, Andria al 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 patlat. Patlat anneciğim.
Barış hadi sen de.
Oh, her yer arkadaşlar balon oldu. Çok güzel.
Aa!
<laughs> Çok güzel oldu her yer. Balon, balon.
Anne bu arada Deniz de hasta olmuş.
Aa, geçmiş olsun ona da.
Ben de hastayım.
Geçmiş olsun anneciğim. Bir arkadaşla akıllı arabayla geçiyor.
Deniz bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Barış sana da. İyiliktir. Sen de uyuyamazsın anne.
Tamam, ben <laughs> kenarıya çekiliyorum.
Andrea ile arkadaşları bir şeyler fısıldıyor beraber arkadaşlar. Oo, çok güzeller. Bence ben tutayım onları, patlatayım.
Hadi. Lay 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 lay. Hadi sen de söyle Barış. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Parmağımı acıttı.
Ama yanlışlıkla oldu canım. Bir şey değil.
Evet hadi.
Oynayın beraber.
Lay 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 lay. Barış hadi sen de söyle. La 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 lay. La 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 lay.
Arkadaşlar bizim videomuz da bu kadar.
La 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 lay.
Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olun. Çok güzel güzel videolar çekiyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Koş Barış. Koş Deniz.